Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Evet arkadaşlar, çok muzdarip olduğumuz konulardan bir tanesini daha ele alacağız ve konu başlığımıza geçelim. Kaybolan bir eşya veya bir şey bulmak için okunacak en etkili dua arkadaşlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah şöyle buyurmuştur dostlar. Bir eşyasını kaybeden veya çaldıran kişi iki rekat namaz kıldıktan sonra şöyle dua eder. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme rabbed dallati ve hadiyet dallati rudde aleyye dallati bi kudretike ve sultanike fe inneha min fadlike ve ataike. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Ey kaybolanların Rabbi ve kaybolanları ve yolunu kaybedenleri doğru yola kılavuzlayan Allah'ım, kudretin ve saltanatın hakkı için kaybettiğim şeyi bana iade eyle. Çünkü bu senin fazlı ve keremindendir. Diğer bir duamız ise arkadaşlar şöyle: kaybolan, çalınan bir şey bulmak için her gün 25 defa arkadaşlar Ya cami'in nasi li yevmin la raybe fihi innallâhi la yuhliful mi'ad icma beyni ve beyne duasını okuyabilir, bulununcaya kadar okumaya devam eder. Noktaların yerine arkadaşlar kaybolan şeyin ismini söylemelidir. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.